Yıl 1789, Fransa'da devrim ateşi yanmaya başlarken Osmanlı tahtında bir başka devrimci ruh yükseliyordu. 3. Selim. Sultan 3. Selim, Osmanlı tahtına oturduğunda hem içeride hem de dışarıda büyük bir kaos vardı. Avrupa'da güçlü bir rüzgar esiyor, Osmanlı topraklarında ise yorgun bir ordu ve çökmekte olan bir sistem vardı.
Tahtı devraldığımda biliyordum. Osmanlı İmparatorluğu eski gücünden uzaktı. Avrupa'nın ilerleyişi karşısında bizim de değişmemiz şarttı. Değişim, ama nasıl?
3. Selim'in cevabı, Nizam-ı Cedid, yeni düzen demekti bu. Nizam-ı Cedid ordusu, Avrupa ordularını örnek alarak modern bir askeri yapı kurmak için atılan dev bir adımdı.
Artık eski yöntemlerle savaşamayız. Batı'dan öğreneceğiz. Yeni silahlar, yeni askerler, disiplinli bir ordu. Bu ordunun adı Nizam-ı Cedid olacak.
Ancak Sultan 3. Selim sadece orduyu yenilemekle kalmadı. Eğitim, ekonomi ve kültürde de yenilikler yaptı. İlk kez Avrupa başkentlerine kalıcı elçiler gönderdi ve Batı'nın bilimini Osmanlı topraklarına taşımaya çalıştı. Ancak her yenilik beraberinde direniş getirir. 3. Selim'in reformları bazı grupları rahatsız etti. En başta eski düzeni temsil eden Yeniçeriler. Nizam-ı Cedid bize göre değil diyorlardı.
Bu sultan bizim düzenimizi bozuyor. Ne yeni asker, ne yeni düzen. Osmanlı'yı Osmanlı yapan biziz.
Yeniçeriler ve reformlara direnenler 3. Selim'in karşısında giderek güçleniyor, halk arasında korku ve öfke yaratıyorlardı. Yıl 1807. Osmanlı Sarayı büyük bir isyanla sarsıldı. Kabakçı Mustafa İsyanı adı verilen bu ayaklanma, 3. Selim'in yenilikçi politikalarına karşı büyük bir darbe vurdu.
Yenilik yapmak istedim. Devletimi kurtarmak için savaştım. Ama bazen kurtuluş, en zor yoldadır.
3. Selim tahttan indirildi. Yenilikçi sultan, reformlarını tamamlayamadan devrini kapattı. Ancak onun açtığı yol, ileride Osmanlı'nın kurtuluş mücadelesinde bir ışık olacaktı. 3. Selim, Osmanlı Devleti'nin modernleşme yolunda attığı ilk büyük adımdı. Onun hikayesi bize her zaman bir şey öğretir. Zorluklara rağmen ilerlemek cesaret ister. 3. Selim'i hatırlayın. Değişimden korkmayan sultan. Yenilikçi fikirler her zaman tarihin gidişatını değiştirir.